Peki hocam ben az önce bir konusu geçmişti ama tam konu açılmamıştı. Bu konuyu biraz açmak istiyorum. Sizce Selahattin Demirtaş serbest bırakılmalı mı?
Ben hukukçu falan değilim ama benim şahsi düşüncemi soruyorsanız evet, serbest bırakılmalı.
Yani bunlar
Çünkü Selahattin Demirtaş'la ilgili verilen karar şu anda içeriden çıkamayışının temel nedeni siyasi karar. Ve hatta bunun siyasi karar olduğunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de onayladı ve serbest kalması gerekir dedi. Yani
PKK'yı destekliyorlar.
ya PKK'yı destekliyorlarsa PKK'yı destekledikleri için somut deliller varsa oradan yargılanır,
Artık kapatılır.
tekrar mahkum olur yani. Ama bu karar bana göre siyasi bir karardır. Nasıl Demirtaş'ın da kararı seni ben Cumhurbaşkanı yaptırmayacağım sözünden sonra alınmış siyasi karardır. Bunu da uygulatıyorlar kendi emrindeki hakimlere, savcılara.
Ama bunlar açık açık PKK'yı desteklediler. Hatta PKK'yı kınamadılar biraz zaten. Yani o zaman şu mu çıkıyor? Selahattin Demirtaş ve HDP ile gelecek seçimlerde biz ortaklık yapabiliriz. Yani dostlarımızdan biri de bu diyebilir misiniz?
Hayır demiyoruz zaten ona.
Dost demiyorsunuz ama cezaevinde yatmasını da kabul etmiyorsunuz.
Bunu demiyoruz. Doğru bulmuyorum. Ben hiçbir insanın istinat edilen bir suçta somut deliller olmadan siyasi kararla yatırılıyorsa ben buna karşıyım.
Doğru mu? Peki doğudan gelen şehit cenazelerimiz için yani bunlarda HDP'nin rolü yok mu?
Yani şu andaki konum aynen öyle. Ya varsa, şimdi biz HDP siyasi parti bunda suçlu kılınamaz. Yasal kurulmuş bir parti. İçindeki insanlar suçludur. Onları ayıklarsın, gerekli cezayı verirsin. Ama parti kapatmak son derece yanlıştır ve yersizdir.
Ben parti kapatma konusunda değilim. Selahattin Demirtaş'ın yani nasıl tam alamadım ama hocam.
Tamam. Aldın mı abi cevabını? Buyurun.
Ya yani şimdi Selahattin Demirtaş'la ilgili o zaman kaç yıldır içeride hüküm vereceksin kardeş? Bu diyeceksin ki şu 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 suçları işlemiş.
Ya hükümü vermesi sizin görüşünüz dedim. Ben yani şeyin ceza alması
Hayır. Ama Selahattin Demirtaş hakkını aramak için, suçsuz olduğunu ifade etmek için
siz suçsuz mu olarak görüyorsunuz?
ben görmüyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bile bunu suçsuz görüyor.
Hayır, o beni ilgilendirmiyor.
Siyasi karar suçsuz.
Avrupa, ben sizin görüşünüzü öğrenmek
Neyse tam polemiğe
Ya ben ne
istiyorum.
giremedim.
bileyim, ben adamın yanında değilim ki adam ne yapmış etmiş. Ama verilen en yüksek mahkemenin vermiş olduğu karar bu adli karar değil, bu siyasi karardır diyor.
Suçu varsa diyor verilsin diyor cezası.
Onun için de derhal çıkarılması lazımdır diyor.
Hı.
Ben onların kararını söylüyorum yani.
Buyurun Erhan Bey, son tur, son 5 dakika.